Selam kızlar. Bugün Pastel'in Plump Up serisine eklenen yeni renklerini deneyeceğiz. Renklerin güzelliği, özellikle şu maviyi çok merak ediyorum. Koyu renginden başlamak istiyorum. 216 Cherry rengi, çok güzel bir tonu var. Koyu bordo tam. Gerçekten çok beğendim. Bordo tonlu glossları seviyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz. En heyecanlandığım renge geldi. Bunun rengi 215 Ice rengi. Çok güzel bir rengi var. Mavi tonlu bir renk. Herhangi bir değişiklik yok. Yapışma hissi yok. Ağdalaşma hissi yok. Çok yakma yok. Bir tık ferahlık hissi veriyor. Ben bunu çok sevdim. Özellikle mavi tonlu olana bayıldım. Favorim olan bu oldu. Renklerden daha canlı renkler bekliyorum. Daha böyle çılgın renkler olsun. Yeşiller olsun, sarılar olsun, neon renkler olsun. Çok güzel olmuş. Bunun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.